İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının hemen ardından yirmi sekiz milyar dolar, otuz dört milyar dolar döviz bozduruldu baskılamak adına. Nelere gebe bozdurulan muhtelif rakamdaki döviz?
Ben size net rakamı söyleyeyim. kırk beş milyar dolara yakın parayı gömdüler. Haberiniz olsun. Yüksek faizli kazanç için Türkiye'ye gelenler korkmasın, çekinmesin, aman paralarını götürmesin diye yüzde elli gibi çok yüksek bir T L faizi ve artmayan döviz sebebiyle yüzde kırk civarındaki dolar faiziyle topladığı paraları on dokuz Mart sürecinde piyasaya kova kova, yani sanki babasının malıymış gibi boşalttı. Ve Merkez Bankası'nın önünde bir karar var şimdi. Zaten itibarları da bozulmuştu. Bozulan itibarlarının bir kısmını geri alabilmek için faize dokunmadan geçebilir. Acımadı ki, acımadı ki derler ya çocuklar, hani sen vuruyorsun o acımıyor diyor. Hiçbir şey olmadı bize. Aslanlar gibi ayaktayız. Aynen de patikaya devam ediyoruz diyerek de faizleri düşürebilirler. Yalnız şu dikkati çekmek istiyorum. Özellikle ilk defa sizin programınızda İran-Irak Savaşı başladığında bin dokuz yüz seksenlerde altın bir anda dört yüz doların üzerine çıktı. Herkes koşa koşa gitti altın aldı. Sonra öyle bir düştü ki tekrar dört yüz doların üzerine çıkması için yirmi yedi yılın geçmesi gerekti. Bakın yirmi yedi yıl diyor.
Bir gece ansızın dolarda fırlama var. Yakın tarihte böyle bir öngörünüz olur mu?
Döviz kurunu tutmaları sebebiyle hem sosyal hayatta hem toplumsal hayatta hem sanayide inanılmaz bir stres birikti. Ticarette stres birikti. Dolayısıyla şu an ben desem ki döviz yarın elli lira olacak, kimsenin itirazı olmaz, biliyor musun? Hocam eyvallah ya biz ona hazırız falan derler yani. Benim korkum bundan daha yukarı seviyelere gidip gitmeyeceği. Çünkü biz yayı çok gerdik. Bak üstüne üstlük bir de şanssızlığınız şu. E, bir de Trump gibi bir deli geldi. Ne yapacaksınız şimdi? Sizin yaptığınız yanlışların üzerine bir de bu adam geldi şimdi. Ne olacak?